Gel. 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 Oh. Oy oy. Ay. Ay babasının güzeli güzeli babasının güzeli. Gel. Gel buraya gel. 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 Ay. Hey. Oy oy. Oy güzellik. Gel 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 saklan. Uy.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Gel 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 daha yanaş yanaş.
Sen ne yaptın sen?
Yanaş yanaş yanaş. Yanaş yanaş.
Sen ne yaptın?
Yanaş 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 yanaş.
Ne yaptın sen?
<laughs> Yanaş yanaş. Babam yanımda de.
Sen ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Saklan saklan saklan. Saklan saklan saklan. Arkama saklan. Saklan saklan saklan. Heh. Gel gel saklan gel saklan. Gel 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 gel. Gel gel gel.